Hepinize merhaba. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi şu eşleşmelere bakın. Tamam, bunlar bot, bunları geç. Ya bu ne? Bu maçta benim hatam, tamam. Ama bu ne? 13-12. 12-12 12. Bu ne? Ya bunlar nedir kardeşim? Bu eşleşmeler nedir ya? 14 level balon gelmiş ha. Hani ben ne yapayım buna karşı? <clears throat> Şimdi tekrardan başlayalım. Bot geldi sanırsam. Olabilir. Gelebilir. Tamam, bir silahşör bırakalım arkadan. Bu arada desteği değiştirdim. Çünkü o Mega Şövalye dediğimiz kart hiçbir şey yaramadığı için oyunun en çöp kartı, en hani çok iksir harcadı. Bu yüzden şuradan bir atak kurup o Valkyrie vurdu. Of of of. Ama bu bot yani, bu ondan pek biz bir tomruk atalım. Ya tomruk o benim hatam. Tomruk atmayacaktık. Adam alacak şimdi kuleyi. Adam değil, pardon, bot. Şimdi bu ne?
Just sharpening my knife.
Tacıyı attıydı, ne güzel. Ve tacı şeyi görmüyor. Evet. Yapacak bir şey yok, kuleyi verdik. O zaman kule takasına mı git? Tamam, öyle yapalım. Kule takası. Rahatta kalın, ben alacağım bu adamı. Şu botu. Oyunun botuna da yenilmem ya yani. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadan bir şövalye. Bu adama da 3 saat çekeceğim yani. Bunun bir kaçarı kurtuluşu çok güzel benim için. Hemen minici. Ne bir şey. Hemen şundan.
Ben size rahatta kalın dedim. Ama beni dinlemediniz. Rahatta kalın. Hemen bir desteği döndürelim. Tamam. Şu ortadan tazı atacak yine. Botu biliyor muyum arkadaşlar? Tamam. Abi bota bile zorlanıyoruz kardeşim, böyle bir şey var mı ya? <clears throat> 5399 kupada kaldık yine. Evet, Cringe Megatron. Bunlar genellikle soldan saldırıyor, bu yüzden hamle tamam. İksir harcadı aslında bayağı ama yine de tamam, çok iksir harcadı orada. Silahşörün tarafı boş verelim. Tamam, buradan artık bir şey yapmaya gerek. İksiri yok, dalalım. Ne ya, onu attın da o çok şey etkilemez gibi. Kardeşim benim binicim orada 4-5 vuruş yaptı. Anlamadım yani ben tam olarak. Baba bu adam biliyor mu benim nereye ne yatacağımı? Valkyrie savunmak için şövalye atacak. Oraya boş kalacak. Ama Tomruğu da döndürecek. Tamam, şuradan bir şey.
Anti deprem. Hemen. Ha sen kuleye deprem at, tamam. At sen at. Ben kuleyi söktüm ki. Vur vur vur. Ben sana bak. Oh. Tamam, şimdi sola da 2-3 tane şey attık mı? Aldım aldım aldım, tamam. Yine korktuk morktuk ama aldık bir türlü. Şimdi bot atıyor ama bu sefer gerçek adam atabilir. Attı büyük ihtimalle. Naciri 2016. Şimdi. Aslında orada fazla iksir harcadı ama. Tamam ya. Sen hiç vurma kuleyi. Şimdi çarpmacı kaç level bunun ya? 12 galiba. <clears throat> Tamam. Relax olacağız biraz.
Bu nereden çıktı ya? Ne güzel hop bitik hop bitik oynuyorduk. Bir yarasayı öldüremediniz ya. Hiç görmediği için hiçbir kartı. Evet, yapacak Mega'yı durduramıyor. Benim Mega olsa 100 kere öldüydü orada ama. Ama durduramıyoruz abi, Mega'yı durduramıyoruz işte. İşte böyle durduramıyoruz. Böyle kalıyoruz abi. Yapacak bir şey yok, kalıyoruz böyle. Ya Naciri 2016'ya böyle kalıyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım bak, ben de Mega kolu gördüm bak, böyle olmuyor işte. Böyle kullanamıyoruz kardeşim. Hamleye bak yaptı. Ya baba siz bu iksiri nereden çıkarıyorsunuz? Ben iki tane kart atıyorum. Adam köprüden 7 iksir basıyor. Yine de mini Pekka üstüne iskelet ordusu 1x'teyiz ya. Heh. Geldi iki gözümün çiçeği. Bir daha haydut geliyor.
Baba elimden bir şey gelmiyor artık. Mega atacak. Bir binici ile tahmin yapalım mı? Evet. Ben derim. Orayı savunmak için mega atacak. İksiri kalmayacak. Ama 2 x de izini döndürecek Tomru. Şimdi Tomru atmamızı bekleyip şey yapacak. Neyse biraz daha geç attı. Ama bana fark etmez. Tık da şöylelemesini atalım. Evet, Tomru da kaçırdı. Evet. Yani böyle mallar olunca basit oluyor. Mega oynayan mallar. Kaç, ne kadar kaçtık bilmem. Hadi. Allah senin belanı. Allah senin belanı versin, tamam mı? Al altını götüne sok. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Bana bela okutturuyor burada. Sabır Allah sabır ya. Ben de bir sene güçlendirme basmam lazım. Buna basamıyorum. Şövalyeye basacağım. Basamıyorum. Valkür'e de basamıyorum. Ben neye basabiliyorum? Fıçı. Fıçıya da ben neye basabiliyorum oğlum, bu ne?
Ne şunları yapalım ya. Ben alayım o hediyeyi. 500 altın hiçbir işe yaramıyor çünkü. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Smurf Gaming. Smurf'ten anlamak lazım biraz. De iskeletler daha yeni geliyor fark ettiyseniz. 5 iksir savunacağız diye 7 iksir attık oraya. Tamam, şimdi binici atalım. Bu mini Pekka nereye gidiyor şimdi? Bu ejderha nereye gidiyor onu görmesine rağmen. <laughs> Anne. Annenle aynı yaştayım, annenle. Anneni siktim. Anneni siktim annene. Anneni siktim. O ananı domaltarak sikerim. At bay gerizekalı. Ben ne yapayım buna kardeşim? Al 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 al. Evet, Supercell'e gibi burada annene selam söylemek istiyorum. Buradan o 12 level prensi atan annene selam söylemek istiyorum. Anneni bulmayayım kardeşim. Senin o anneni bulmayayım, çok kötü olur. Anneni bulmayayım, gerçekten çok kötü olur. Ya baba, adam binici açsa top yok ya. Heh. Ya abi yok, ben malım ya, tamam. Tamam, ben bir mal olabilirim. Ama oyunun yaptığı da normal bir şey değil. Silah zor.
Bandit mi atacaksın, ne atacaksın? Atamazsın. Atamazsın. At. Attığı şey de şey değil ha. Baba affedersin de bu nasıl bir kart? Pekka. Ölmüyor. Kule alıyoruz. 2 dakika sonra kule veriyoruz. Binci yürü. Hı. Şeye vursan <clears throat> olmaz mıydı? Olmazdı büyük ihtimal. Yok yok ya, hiç hiç. Hiç sen müsait, hiç sen o topa gitmeye şey yapma ya. Ha, al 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 kuleyi al. Al. Ananı sikeyim senin gibi oyun anasını sikeyim abi. Senin gibi oyun anasını sikeyim. Bot atıyorum, bot bile antiya. Ya bot atıyorum, bot bile antiya. Bot atıyorum, bot bile antiya. Sen nasıl bir oyuncusun kardeşim?
Let's go.
Ya adam prenses hamlesi yapıyor. Ben bu desteği daha ne yapayım kardeşim ya? Ben daha ne yapayım bu desteği ya? Ya yetenek falan gerektirmiyor bu yana. Allah rızası için ya. Bırakın bu işleri ya. Adam bir tomruk atıyor, benim Valkyrie ölüyor kardeşim. Ben ne anladım bu işten? Ya vallahi diyorum bırakın bu işleri ya. Beşinciye fıçı atıyor adam. Beşinciye ya.
Valkyrie'de orada ittirsene mal. Ya bu nereden görüyor da oradan çıkabiliyor kardeşim? Dile gelsen de konuşsan, ben böyle bu çocuğu oyunum diye konuşsan ya. Dile gelsen de konuşsan. Şövalye da Goblin'i öldürüyor, öldüremiyor. Benim mal şövalyem daha Goblin'i öldüremiyor. Ya bir dile gelsen de konuşsan ya. Baba kartlar o kadar güçsüz ki bak şeyi bile öldüremiyor. Ya oynadığım Elo'daki adamlar abimin hesabının karşısına gelmiyor kardeşim bak. Oynadığım Elo'daki adamlar milletin karşısına gelmiyor. Adam bana 14'lük balon basıyor kardeşim, böyle bir şey var mı ya? Benim niye yok kardeşim bu balondan, şeyden, carttan, curttan ya? Bende niye yok kardeşim bu kartlar? Ya adam felaket kulesini nereden çıkarıyor kardeşim? Abi Allah çarpsın tansiyonum düştü. Allah çarpsın tansiyonum düştü. Bak Tomruğu döndüremiyoruz. Tomruğu döndüremiyoruz.
25 dakika video kim izleyecek kardeşim bu 25 dakikayı ya? Ya bak şu eşleşmelerin geneline bir bakalım Allah rızası için ya. 11 11 11 11 11 12 11. Tamam bak bunlara hadi bot dedik. Bunlara bot dedik, botlara bile gelin eşleşmeye bak. Baba bu ne? 12 12 12 11. Bunu siktir et, bu maldı zaten. 11 10 11 oynadığı desteğe bak. Bunlar bot, bunları geç. Mesela bunu açıkladıydım zaten. Ay babası. Götün. Tövbe estağfurullah ya. Ya ben bir şey demiyorum kardeşim, artık ne zaman şu cenabet yere çıkarsak. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.